yeni müjdeler geliyor.
Karadeniz'de bulunan doğal gaz rezerv miktarı güncelleniyor. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin meclis grup toplantısında verdi.
Önce İstanbul'a, ardından Zonguldak'a uğrayarak belirlenen sondaj sahasına ulaşacak kanuni gemimizin faaliyetlerinden de inşallah müjdeli haberler bekliyoruz. Fatih sondaj gemimizin keşfettiği 320 milyar metreküplük doğalgaz rezervinin haberi milletimizi adeta sevince boğmuştu. Bu gemimizin halen süren sondaj çalışmalarından da yeni müjdeler geliyor. İnşallah cumartesi günü Fatih sondaj gemimize giderek hem çalışmaları bizzat yerinde görecek hem de yeni rezerv miktarını açıklayacağız.
Doğu Akdeniz'deki sondaj faaliyetleri hakkında da bilgiler veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin ve Kıbrıs Türklerinin hakları konusundaki kararlılığın bir kez daha altını çizdi.
Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kıbrıs Türklerinin haklarını, hukuklarını, çıkarlarını gözetmeyen hiçbir planın hayata geçme şansı olmadığını ortaya koyduğumuz sağlam duruşla herkese gösterdik. Bölgede sondaj yapan Yavuz gemimiz bir süredir yürüttüğü çalışmayı bitirip bakım için limana yanaştı. Bakımını müteakip yeni sondajlar için Akdeniz'e açılacak bu gemimizin güvenliğini donanmamız sağlıyor. Aynı şekilde Oruç Reis sismik araştırma gemimizde bakım çalışmalarının tamamlanmasıyla yeniden Akdeniz'deki görevine döndü. Barbaros Hayrettin Paşa gemimiz ise Akdeniz'deki sismik araştırma çalışmalarına zaten devam ediyor.